Dönüp vurayım derken. Sağ ol Emine. Ama Emin, Ç- Emin Celo pardon Emine dedim, özür dilerim. Öyle bir ağzım şey oldu.
Emine. <laughs>
<laughs>
Gözlüğüm yok bugün.
<laughs>
Ya idare edin, bugün gözlüğüm yok. Bulamadım gözlüğümü. Kim bilir nereye koydum. Özür dilerim kardeş.
Yaparsın.
Thanks first lady.
Abi çok çirkin bir char'sın ya Neon.
Ne biçim oynadı daha çocuk? Duvarlar mı varlar açtı, bir şeyler yaptı. Ben daha E'ye Q'ye falan klavyeye bakıyorum nerede bunlar diye. <laughs> Ay çok sinirlendim.
Kim var?